Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün maske yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün maske yapacağız arkadaşlar. Glamrock diyorum. SpringBonnie maskesi yapacağım arkadaşlar bugün. Hastayım bu arada biraz. Sesim kötü geliyorsa özür dilerim arkadaşlar. Bugün SpringBonnie maskesi yapacağız. Yeni bir video ile karşınızdayım. Kanala abone olmayı unutmayın. Abonelerimiz düşüyor. En son 59'luk, şu an 56 aboneyiz arkadaşlar. O yüzden lütfen abone olun. Ben bunu yapacağım. Şuraları kapladım. Üstüne şapkası, ay şapka diyorum. Kulaklarını yapacağım üstüne arkadaşlar. Kaplayacağım. Burada şeyimiz var. Gerekli olan malzemeler. Burada. Bunlar. <coughs> Evet arkadaşlar. Yapacağım. Umarım beğenirsiniz. Şu anlık güzel gidiyor aslında. Şöyle. Gözüm görünüyor değil mi? Bir dakika. Evet, böyle arkadaşlar. Şu an böyle. Gözüm çok belli oluyor. Biliyorum. Sıkıntılar var. Saçım da görünüyor. O da kötü duruyor. Biraz sıkıntılar var ama yine güzel gidiyor. Saçımı kestirmem lazım. Böyle şu an. O zaman ben şuraları kaplayayım. Burayı da kaplayayım. Şuraları da kaplayayım arkadaşlar. Sonra tepesini kaplayacağım. Belki tepesine bir tane daha şöyle şerit yapabilirim. Şöyle. Belki öyle yapabilirim. Şimdi bundan çıkarıyoruz. Arkadaşlar. Güzel gidiyor. Beklediğim gibi gidiyor arkadaşlar. Bakın plan şu. Böyle üstünü kapatacağım. Şöyle yanından yapacağım böyle. Şöyle olacak. Gözleri görünün. Böyle olacak arkadaşlar.
<clears throat> Şimdi bunu şöyle buradan piridini buraya geçireceğim, yapıştıracağım arkadaşlar. Sonra ne yapacağım? Ondan ama öncelikle şuradan kesmem lazım birazcık arkadaşlar. Olması için keseceğim. Şuradan keseceğim. Olması için kesmek zorundayım arkadaşlar. O yüzden şöyle bir ortadan bakayım olur. Şuradan bir keselim. Arkadaşlar bu ne? Neyse. Buradan kesiyorum. Bunu tam oldu sanırım. Tam oldu. Şöyle. Evet, tam oldu sanırım. Bunu yapıştıracağım. Yapıştıracağım bunu. Şurada. Yapıştıracağım. Şöyle. Biraz daha kesmem lazım arkadaşlar. Biraz şöyle. Kestim arkadaşlar. Şöyle. Heh, bakın şimdi oldu işte. Böyle yapacağım. Tamam, şimdi yapıştırmaya geçiyorum. Bunu buraya yapıştırdıktan sonra geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu yapıştırdım. Gördüğünüz gibi yapıştırdım bunu. Şimdi önünü yapıştırmak kaldı arkadaşlar. <coughs> Hastayım.
Bakın bir like'ınızı alırım. Abonenizi de alırım. Teşekkür ederim. Yapıştırdım. Şu an orayı yapıştırdım. Böyle gözüküyor şimdilik. Burayı yapacağım şimdi. Takke takmış gibi oldu. Üstünü de kapatacağım. Kulaklarını yapacağım ve bitecek. Woo! Ama kulaklarını belki başka bir parta saklayabilirim. Belki TikTok'tan da paylaşabilirim belki arkadaşlar. Tıs tıs. Şimdi bunu keseceğim. Ayarlamak için keseceğim. Prizmin kapağını kapatayım bir dakika. Kapağını kapatayım. Reklam olmasın. Görmeyin siz bunu. Kapatıyorum. Şimdi keseceğim. Burası yeterli herhalde. Böyle. Gözünü bir dakika. Gözünü kötü durmasın diye buradan biraz alacağım. Küçücük alacağım. Bak. Olmadı. Şimdi oldu sanki. Bir dakika, biraz şuradan da kessem. Heh. Şimdi oldu. Bakın bu tarafı yapıyorum. Burayı da keseceğim. Şurayı. Kesiyorum arkadaşlar.
Oldu mu? Yok, olmadı. Yavaş yavaş yapıyorum. Bitiyor yavaş yavaş. Bence ne yapayım biliyor musunuz? Ben bunu film yapacağım arkadaşlar. Filmdeki Spring Bonnie ya da yok ya, normal yapayım. Vazgeçtim. Normal yapacağım. Şuradan biraz kesmem lazım. O zaman oluyor. Tamam, bir dakika. Şimdi olacak herhalde. Yok, olmadı, bir daha. Şöyle. Hiç olmuyor yani. Sonunda ya. Şimdi oldu gördüğünüz gibi. Şimdi bunu yapıştırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yaptım gördüğünüz gibi. Yapıştırdım. Şuradan biraz alsam mı diye. Olmuş mu şu an? Güzel gidiyor muyum? Takıyorum. Evet, böyle arkadaşlar. Hareket yaptım. Woo! Bakın. Bir dakika. Yakışıklı Spring Bonnie. <laughs> İç kısmı böyle arkadaşlar. Şimdi bunun arkadaşlar şimdi şurayı ayarlayacağım. Şuraları ayarlayacağım. Yapıştıracağım. Ondan sonra tepesini yapıp kulaklarını diğer parta saklayacağım. Yani belki tepesini de kulaklarını ve tepesini diğer partta yapacağım. O zaman şuraları yapıyorum ve geliyorum. Evet arkadaşlar. Bitirdim. Gördüğünüz gibi böyle oldu. İçi böyle. Yani bitirmedim aslında. Kafası üstünü arkadaşlar. <coughs> Üstünü arkadaşlar ikinci partta kaplayacağım. Bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.